Bölüm sonu canavarından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Dünya Kupası'nda çeyrek finaller başlıyor ve biz de Tunahan'la birlikte bugün FIFA World Cup'ta bu maçları simüle etmeye çalışacağız. Tabii yapay zeka kendi oynamayacak. Tunahan'la ben karşı karşıya geleceğiz.
Evet, biraz rekabet katalım işin içine.
Tunahan Kolombiya'yı seçti. Bense Brezilya'yı seçtim.
Çeyrek finallerin ilk maçı Brezilya Kolombiya.
Evet. Şimdi isterseniz doğrudan maça geçelim ve bizim maçımız ne olacak?
Evet.
Bakalım bu maçın sonucu gerçek maçı etkileyecek mi? Göreceğiz.
Evet, Dünya Kupası çok heyecanlı bir şekilde başladı. Grup maçlarında çok gollü maçlarla karşılaştık. Aksine ikinci turda da maçlar çok kısır geçti, hep uzatmaya kaldı.
Evet, hemen hemen hepsi 0-0 bitti.
Biz de çeyrek finalden itibaren Dünya Kupası heyecanına ortak olmak istedik.
<laughs>
Ve bundan sonra maçları bu şekilde sizlerle paylaşacağız.
Evet, final maçına kadar maçları sizinle paylaşacağız. Her gün öncesinde, daha doğrusu geceleri maçlar yayınlanmadan önce biz de Tunahan'la birlikte maç yapacağız ve bunları yayınlayacağız.
Umarız beğenirsiniz. Şimdi ilk maçımız birazdan başlıyor.
İstersen şu seremoniyi geçelim Tunahan.
Geçelim, tamam. Bu arada kısa kısa bilgiler de verelim. Kolombiya turnuvanın sürpriz takımlarından biri. Aslında patlama yapması bekleniyordu ama bu kadar da beklenmiyordu.
Ve Rodriguez, özellikle Rodriguez değil mi?
Evet, 5 gol 2 asistlik performansıyla turnuvaya şu ana kadar damga vurdu.
Türkçe'de döktürdü diyoruz biz bunu arkadaşlar.
Evet. Bu arada ben kalede ne kadar gerçeğe yakın oynayalım desek de Mondragon'u almadan edemedim.
Evet ve buna karşın haksızlık yapmadı ve Falcao'yu oynatmadı.
Falcao'yu oynatmıyorum. Evet, maç hızlı başladı. Hemen bir pozisyon taç. Evet, Julio Cesar ekranlarda.
Arkadaşlar oyun yeni nesile çıkmadı. Xbox 360 ve PlayStation 3'e çıktı. O yüzden hani bazen frame düşmeleri falan yaşanabiliyor. Tepkiler geç olabiliyor.
Evet, yükleme süreleri de bayağı yavaş işliyor. Ama olsun.
Hadi be.
Evet, bu arada.
Şimdi Jackson Martinez aldı, baş belası. Tank gibi gidiyor. Ve nazar değdirdim.
Evet.
Hadi oğlum koş.
Yapma, yapma, tutarsın onu.
Tutamazsın. Tutamazsın. Hayır be.
Sert vurdu Hulk ama.
Hulk normalde daha sert vurdu ama özellikle işte bu.
Armero, aman, aman. Daha ilk saniyeden
Hiç acımam. Hadi be.
uzaklaştırıldı.
Bu oyunda ortalar çok iyi değil ya. Yani hani böyle
Sen açmayı bilmiyorsun şimdi, kusura bakma.
tamam öyle olsun hadi, tamam hadi.
Aman Ramirez, tutun Ramirez'i.
Ah, Ramirez de iyi gider ha. O ne ya?
Sanchez.
Lan oğlum ne oluyor? 3-0 yenik durumda mıyız? Bastırıyorsunuz.
Martinez. Dante ile kapışıyor. Martinez.
Dante miydi o? Aa evet. Marcelo'ya benzettim de ikisi de kıvırcık olunca.
Rodriguez ortaladı.
Hayır.
Martinez. Ah, yapmayın çocuklar.
Ya benim o baş belam ya.
Armero. Ah Rodriguez, ne yaptın ya?
Öyle gerçeğe benzemez oyunlar.
Gerçeğe benzemesi için yapıyorlar ama.
Ama benzemez <laughs> hiçbir zaman.
Rodriguez. Ah Rodriguez. Sen bu kupanın favori oyuncularından birisin, sürpriz yaptın. Şimdi ayıp oluyor.
İşte bu. Offside değilse offside.
Offside.
Ben de hissettim zaten offside olduğunu.
Az bir farklı offside. Zapata aldı. Şimdi Rodriguez'e gelmedi.
Ay.
Martinez.
Martinez'e karşı özel önlem aldım.
Martinez'i korumalarıyla önünü kapatıyor ama iki takım da daha istenen atakları yapamadı.
Arkadaş ben ortaya bastım, nereye attı ya? Şöyle yavaşça atsan. Ya şu FIFA 11'de falan ne güzeldi ya bunlar.
Rodriguez hemen pasını Martinez'e oynadı. Armero ve ah Martinez, yapma ya. Senden çok şey bekliyoruz.
Yine hızlı bir atak. Lucas vursam mı ya? Vurayım ya. Of. Hadi be.
Aman.
Vur be. İki defa direnç yaptım. Allah'ım.
Mondragon. Ecel terleri döktü. Torunları da bu arada maçı izliyor statta.
Tabii 44 yaşına geldi adam. Eğilirken falan.
Dünya Kupası'nda oynayan en yaşlı oyuncu unvanını da kazandı grup maçlarıyla birlikte. O nasıl bir pozisyon?
Hadi oğlum. Çıkmasın. Çok.
Offside.
Nasıl offside ya?
Bal gibi. Hakemler milim offside'ı bile fark ediyor FIFA'da. Şimdi Jackson Martinez'le olgunlaşan atak.
Neyse ki Dante de ondan geri kalmaz ha. İri yarılık konusunda diyelim.
Dante ondan geri kalmaz ama Jackson Martinez de affetmez.
Oo.
O nasıl vuruş ya? Şu voleyi gelişine bir çaksan orada.
Hadi ya. Ya ben defanstan çıkarken hep böyle hatalar yapıyorum.
Zuniga. Geçirmedi topu.
Hadi be. Benim
Şimdi Kolombiya atağa gelişecek. Dikkatle izliyoruz. İzlemiyoruz.
<laughs> izlemesek de olur.
Spikerler öyle anlatır ya. Dikkatle izliyoruz. Hulk. Paulinho ne yaptı?
Ne oldu?
İkimiz de anlamadık.
Ay yine offside ya.
Offside.
Allah'ım.
Bugün offside günü.
Aynen Burak Yılmaz Modon.
Modon.
<laughs>
Martinez ah. Çok Martinez'in üstüne çok oynadık ya. Biraz da ters kanada gidelim diyeceğim de.
Bir de şu defanstan çıkarken ara pas atmasam güzel olacak.
Defanstan çıkarken ara pas atmasa iyi futbolcu aslında.
En büyük hatam o benim.
Teofilo Gutierrez bir dönem Trabzonspor'da da oynadı. Ah, Falcao olsaydı orada var ya.
Farkı olsaydı, Superman olsaydı, Batman olsaydı, o olsaydı da olmuyor Tunan bunlar.
İstersen 10 kişi kalıp öyle oynayayım.
Haydi.
Aman. Çok iyi pozisyon ama yine mi offside ya?
Bu nasıl olsaydı ya? Ben bile şaşırdım yani.
Offside üstüne offside yeter kardeşim. Ne düşündüğünü bilmiyorum ama yarısını bile yapamadı düşündüğünü.
Çok felsefi düşündüm orada. Nietzsche'nin üst insanı.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Ne yapıyorlar bunlar ya bak. <laughs>
Yeni nesilde bunu çözdüler ama işte top toplayıcı çocuklar var. Bu arada seyirciler ekranda. Çılgın çılgın atıyorlar şu anda.
Top toplayıcı hiç görünmüyor farkındaysan değil mi?
Yok, top toplayıcı yok bu nesilde zaten.
Çok şey ya. Nasıl söylesem.
Ya oyuncular milyon dolarlar kazanıyorlar ama bir taç kullanabilmek için 50 metre depar atıyorlar ya.
Topları kendi alıyor.
Evet, araya girdi. Çok iyi pozisyon. Teofilo ya, Teofilo. Ramirez aman aman.
Ya çalım atmak da istemiyorum.
İstemiyorum nedir ya? Martinez.
Hayır.
Martinez aldı mı?
Kaptırırsam kötü olur.
Martinez. Penaltı hoca, penaltı.
Ya ne penaltısı, Allah'ım ayağa kaydı düştü.
Mis gibi hareket yaptım orada ya.
Uuu. Hadi oğlum.
Kapatın çocuklar.
Oscar. Vur. Gol mü? Hayır ya.
Mondragon.
Of.
Yeteneklerinden hiçbir şey kaybetmedi. Yaşına rağmen.
65 yaşına kadar oynar böyle giderse. Hadi oğlum.
Valla ben onun yerinde olsam Dünya Kupası sonrası bırakırım.
Bırakır zaten canım herhalde.
Valla hiç bilmiyorum.
Nerede oynuyor şu an? Kolombiya Ligi'nde falan mı?
En son Amerika Ligi'nde oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Kolombiya'da lig yokmuş falan. <laughs> Ya vardır canım, şaka yapıyorum zaten.
Yok yok, var, orada da var da.
Böyle küçümsemedik de.
Ya zaten artık Galatasaray'ın havasından mı suyundan mıdır nedir? Gelen kaleciler bırakmıyor. Friedel da hala devam ediyor. 95'te Galatasaray'da oynamıştı.
Zaten en çok ona şaşırıyorum ben.
Aman bak Mondragon.
Ya adam nasıl bir şey ya? İri yarı ondan mıdır nedir? Top hep buna çarpıyor ya.
İri yarı kaleciler Oliver Kahn'ı andırıyor biraz. Bir tek saçlar işte.
Hadi oğlum. O Martinez mi çıkarıyor? Kim çıkarıyor topları?
Teofilo'dan hiçbir şey beklemiyorum ya. Diyeceğim diyeceğim en sonunda golü de o atacak sonra.
Dedim dedim inanmadınız, bak ne oldu şimdi.
Sen nasıl pas atıyorsun arkadaşım?
Senin suçun yok ya, ben iyi oynuyorum. Üzme kendini.
Ben de ne üzülüyordum biliyor musun? Aman çocuklar yapmayın, tutun onu.
Hadi be. Ortalar da çok etkili değil.
Hadi. Biriniz koşsun abi ya. Teofilo sen ne yapmaya oynuyorsun ya?
Aa, çok kötü pastı.
Zuniga araya girdi. O ne ya? Ve aha, orta sahada daha.
Aa, gole gidiyordum ya. Orta sahadan gelecek. Nereden gelecek? <laughs>
Evet, ilk yarı bayağı karşılıklı ataklarla geçti ama iki tarafta bitiricilik konusunda sıkıntı yaşadık.
Ama yeteneksiz olunca <laughs> gol konusunda. Yalnız senin Falcao'ya falan gelse kaçırmaz aslında o kolay kolay ha.
İşte Teofilo ile anca bu kadar oluyor. Ama 60'ta bir şeyler yapacağım taktiksel anlamda. Bakalım ne kadar etki edecek.
Hadi oğlum. Hadi.
Çok tehlikeli dakikalar.
Ya oradan kafada vurmasan. Ah.
Jackson Martinez'in koşu yoluna. Jackson Martinez.
Çok pis geçti. Hop, ayağına kaydım.
Of.
Ayağını kır, ayağını.
Ayıp arkadaşım, fair play diye bir şey var.
Ya nerede var?
O nasıl pas Jackson Martinez, yapma ya. Senden beklemiyoruz bunları.
Adam ısırma var mı ya? Hangi tuş o?
O Luis Suarez'e gelince oluyor.
Değil mi? O sadece onda var o yetenek filan.
Bir ara PES 2010'da vardı öyle kendini yere atma falan. Ama sonra <laughs> yok.
Ha, ben de ısırma mı dedim? <laughs>
Isırma diye bir tuş olsa.
Oradan vurayım dedim de. Orada 8 şutum var.
Rodriguez. James Rodriguez.
Oo.
Hoca ya.
Oo, çok pis gidiyordu ha.
Bu şarj değil, resmen itti ya.
Basketbol mu? Ya nereye attın ya?
Offside zaten. Ne?
<laughs> Ben de diyorum ne offside ya.
Allah Allah, ne yaptık ya? Gerçi iyi ki de yapmışız ya. Sıkıntı bir atak olacaktı. İşte bu. Armero geçirmiyor.
Bilerek korner yaptım.
Aha. Armero geçirmiyor.
Ne geçirmiyor, korner yaptım ya.
Armero bu, Armero.
<laughs>
Cuadrado. Sen kendin git ya, ona bırakma.
Takımı satsan alamazsın. <laughs>
Değil mi? Ters kanatta bir Jackson Martinez görüyorum sanki.
Adam Superman sanki ya. <laughs> Her şey Jackson Martinez. Bir kuş, bir uçak. Hayır, Jackson Martinez.
Kara Kartal.
Ya şu yanındaki adama ver.
Araya girdi yine Zuniga.
Koşturmayı unuttum topa doğru.
Yapma. Jackson Martinez, senden hiç beklemediğimiz hareketler. Aman. Zapata bırakmaz onu. Zapata.
Hı?
Çok güzel bir pas sayın seyirciler. İşte bu.
Ah ya!
İşte bu. İşte bu. İnanılmaz paslar.
Kendi kalesine attı.
Olabilir ama paslaşma çok iyiydi.
Belki de out'a gidiyordu. Tekrar izliyoruz.
Şaka maka out'a gidiyormuş ha. <laughs>
Ben bu değişikliği yapacağım artık. Kimse kusura bakmasın.
Evet, oyuna Superman'i alacak kurtarıcı olarak.
Hayır, şöyle bir şey yapacağım. Jackson Martinez'i forvete alacağım. Onun kanadına da Quintero'yu alacağım ve bakalım neler değişecek.
Hadi bakalım neler değişecek. Öyle oyuncu değiştirmeyle olmuyor bu işler ama neyse hadi Tuna.
Yuh, yavaş ya.
Bir şey yok ki, hakem bir şey değil mi? Allah Allah.
Belki hakemi satın aldım. Nereden bileceğiz? Aman çocuklar, aman işte Zuniga. Defansta çok şey yaptı bugün.
Amrabat güzel yapıyor ortaları ya. Böyle ona çok şaşırıyorum.
Hadi Jackson, hadi Jackson.
Amrabat diyorum, Jackson <laughs> yapacaksın.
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 Olmadı. Quintero oyuna girdiği gibi.
Arkadaş sonuna kadar dolduruyorum. İleri at diye.
Aa, ne yapıyor ya? Topu bekliyor.
O inanılmaz bir pas.
Ama geçirmez bu defans.
Vuruş.
Biz o topları çok gördük.
Oo, nerede gördün ya? Rüyanda bile gör.
Mondragon.
Mondragon olmasa atardım ha. Galatasaraylı o yüzden atmıyorum. Bir tane yeter.
Futbolda profesyonel olacaksın.
Bak gol attım ben hiç. Onu da sen attın, gördün mü? Kendi kaleye.
Bu mudur yani? Şutu kim çekti?
Ya tamam da öyle bir niyetim. Hadi geç.
James Rodriguez. Ve korner.
Evet. Karşı kale ilk defa gidiyorlar.
James Rodriguez ortaladı.
Arkadaş.
Sanchez yapma.
Oo, ağır vurdu ya. Oyunda şutlar çok şey değil. Aşırı etkili değil böyle. Yani biraz daha gerçeğe yakın gerçi de böyle.
Ama yani biraz daha etkili olsa.
Değil mi? Tam simülasyon yapmalarına gerek yok yani.
Yani.
Eğlenceli olsun. Önemli olan o.
Quintero hızlı gidiyor da.
Ya ben şu paslarda bir
O nasıl pas ya?
kötüyüm derken. <laughs>
Sen kötüyüm derken ben daha beter oldum ya. O nasıl pas? Neymar, Neymar tutun onu.
Lan.
La tut.
Harbi kötüyüm ha. Marcelo oynamıyor mu ya bende?
Oynuyor.
Marcelo.
Martinez! Ah Martinez!
Uuu. İyi sıyırdı ha.
En başından çıkaracaktık Teofilo'yu ya.
Evet, al sana Marcelo.
Marcelo gider ya.
Zuniga yapma. Sen onu tutarsın Zuniga. Aman. Aman.
Hadi oğlum.
Sakat pozisyon.
Röveşata.
Ya ben normal pas atıyorum. Ara pas gibi atıyor.
Hemen çirkefleşip kaleciye dönüyoruz. Zaman geçiriyoruz.
Değil mi? Çok. Ama sen öyle zaman geç.
Dediğimiz anda <laughs> offside taktiği uygulayalım ya.
Ya ona değil ya. Ona değil ya.
Senin bir suçun yok.
Yukarıdaki adama atsa bambaşka şeyler olacaktı. Şimdi Zapata olgunlaşan Kolombiya atağı. Jackson Martinez.
Hop. Gel buraya Dante. Ye onu. Ye onu. Oğlum bu Martinez neymiş? Cristiano Ronaldo gibi oynuyor ya.
Jackson Martinez bu boru değil. Armero. Armero vurdu. Takım arkadaş.
Hayır.
Gol!
Hayır ya.
Gol oldu.
90. dakika bir de ya.
Sanchez. İşte Dünya Kupası ruhuna yakışır bir maç.
Ya.
Scolari delirdi. Ya Brezilyalılar niye seviniyorsunuz? Ha, üzülüyorsunuz, tamam. Eskiden çünkü öyle FIFA'da bir açık vardı. Gol atıyordun, senin takımın kalecisi üzülüyordu böyle <laughs> eskiden.
<laughs> Eline çarpmış ya.
Eline de çarpmış. Zaten gol olmasa penaltı olacakmış.
Penaltı verseydim bari.
Evet, Dünya Kupası ruhuna yakışır bir maç. Son dakikada heyecan geldi yine. Bakalım uzatmaya mı gidecek yoksa son saniyelerde bir gol daha gelecek mi? Marcelo.
Lan onu.
Armero araya girdi.
Bak topu da vermiyor.
<laughs> Armero. Çirkeflik yaptı.
Hadi oğlum. Hadi hadi hadi.
Kime kullanacağını bilemiyor. Brezilya şokta.
Vuruş.
Ve Mondragon.
Haydi be. La bunu nasıl kurtardı ya?
Ali Freud Mondragon. Geç geç.
Vuruş mükemmel ama. 6 tane top kurtarmış ya.
Mondragon hiçbir şey kaybetmemiş performansta. Aman.
Yine bir vuruş yine.
Marcelo ama sağ ayağına geldi. Şimdi Martinez'e gönderilen top. Ve maç uzatmaya gidiyor.
Evet, maç uzatmaya gidiyor arkadaşlar. Hiç hak etmediği halde Tunahan uzatmalara kadar gelmeye <laughs> başardı. İyi kaçırdın sen de gerçi orada.
Evet, bu arada 13 şuta karşılık 5 şut.
5 şut. Mondragon 6 tane çıkardı. Bak 7 tane top kaleyi tutmuş zaten.
Bu turnuva kalecilerin turnuvası oldu.
Evet. Klasik yapalım.
Yani. Evet, uzatmaların ilk yarısı başladı hakemin düdüğüyle Armero. Şimdi olgunlaşan Kolombiya atakları.
Ama o nereye? O nereye?
Aa, adamı görmedim senin ya. Nasıl görmüyorsam.
Jackson Martinez görülmeyecek gibi değil. Ya o şekilde mi atılır o top?
Nanosuit var adamda.
Ve çok iyi araya girdi Kolombiya savunması.
Oh be. Ben de girecektim var ya işte. Giremedim.
Çok soğukkanlı savunma yapıyorlar. Evet, Kolombiyalı taraftarlar tempo tutuyor.
Geçen Meksika maçında Hamza Hamzaoğlu şey diyor. Meksika diyor çok rahat. Aa, bir dakika dur. Boş ver Hamza Hamzaoğlu'nu. Gol. Gol gol gol.
Ah be!
Hamza Hamzaoğlu gol diyor. <laughs> Neymar 96. dakika. Farkında mısın? Hani ikinci turda da böyle şeyler oldu. Hani uzatmaya gidiyor, uzatmalarda bitiyor.
Evet.
Penaltılara kalan maç da azdı.
Vallahi ilginç. Bizim maçımız da şu an ikinci tur maçlarına çok benziyor.
Belçika Amerika maçında öyle olmuştu. Cezayir Almanya maçında öyle olmuştu.
Yalnız Cezayir ne top oynadı ya.
Evet, iyi oynadılar.
Kabul edelim, güzel oynadı.
Yani <laughs> yürekten oynadılar adamlar ya.
Zaten böyle takımlar turnuvaya renk katıyor. Büyük takımlar her zaman biliyoruz.
İran'da
Aman aman.
hadi ya. Orada acele etmeyelim aslında.
Şimdi Jackson Martinez. Quintero oynadı. Nereye ya?
Oynamıyorum lan ben falan yapıyor.
Jackson Martinez'e atsana onu koşu yoluna işte. Brezilya taraftarlar coşuyor şu anda.
Arkadaş sonuna kadar dolduruyorum o pası, ortaki oyuncu atmıyor, gidiyor başka yere atıyor.
Aman çocuklar yapmayın.
Ya.
Şimdi Armero araya girdi. Ne oldu?
Faul vardı orada.
Yapma.
Neymar 90 metre.
Yuh yavaş.
26 yard, <laughs> 29 yard dedi. Çok pis atarım ha.
Evet.
Geçen de oynarken hatırlarsan atamam derim, atmıştım. Neyse.
Şimdi o geçendi. Şimdi bu maça bakalım.
Neyse, geçmişe gitmeyelim değil mi?
Önümüzdeki maçlara bakalım. Jackson Martinez. Hadi Martinez.
Lan. Top bana gelmesin.
Top niye sana gelmesin ya?
Yok, futbolcular öyle diyor. Herkes birbirini atıyor öyle.
Araya girdi ve Kolombiya olgunlaşan Brezilya atağını kesmeye çalışıyor şimdi.
Hadi be.
O hareketler işte.
Atamadık ya.
Bu arada bizim bir oyuncumuz da sakatlık geçirdi. Ya tutsana topu, niye öbürü... İşte ben de buna sinir oluyorum arkadaş. O kadar basıyoruz L1'e.
Hayda. Yalnız dandun oldu ha. <laughs>
Aynen. Hocam ya. Atağın ortasında.
Şimdi bir gol daha atsam ne güzel olur ya.
Evet, 15 şuta 5 şut. Şutumuz yok.
5 şut şutumuz yok.
Ya ekstradan bir şut ekleyemedik oraya.
Ama uzatmalarda evet doğru söylüyorsun.
Evet, Brezilya karşısında. Aman, aman çocuklar.
Ah ya öyle bir pas atılmaz ya.
O top o kadar ayaktan açılır mı ya? Ya biriniz tutsanız şu adamı.
Oo, vuramadım.
Arkadaş bir tutun ya.
Hayır ya. Ne?
Faul var.
Ne oldu ya?
Jackson Martinez'e yapılan hareket faul. Freddy Guarin 40 metre.
Martinez'in 40 ya. 40 yard diyor ya.
40 yard.
Yard ne abi? Metre değil, değil mi? Metre alakası yok.
Bir vuralım bakalım. Gol oldu.
Ne oluyor lan?
40 metreden attı Freddy Guarin.
<laughs> Sayılmaz abi bu. Hile var.
Dakika 111. O nasıl bir <laughs> dans? Ve Scolari göbeği.
Hayır o nasıl gol? Yok artık ya.
Freddy Guarin Inter'de de 35-40 metreden attığı gollerle adını duyurmuştu.
Bu ne abi?
Porto'da da atmıştı.
Allah ne verdiyse vurdu.
Tam yerine vurdu.
<laughs> Ay kaleci senin de ya.
İşte o müthiş gol farklı açılardan tekrar tekrar ekranlara geliyor.
Alıp içeri atmış resmen. Abi böyle gol yenmez ya. Neyse.
Böyle gol yenmez. Böyle gol atılır.
Ne gıcıksın ya Allah'ım.
Kolombiya maça tutunuyor.
Aylardır birlikte çalışıyoruz, seni tanımamışım <laughs> falan. Bak çıkmadı bile.
Quintero.
Bu moral bozukluğuyla bir tane daha atabilir mi?
Quintero geçemedi. Nazik bir çalım atmak istedi.
Lan nereye atıyorsun?
Kapatın önünü, kapatın önünü. Lucas.
Oo.
O nasıl bir şut?
Oo. Hadi ya. Of. Uf.
Ödümüz patladı.
İzleyelim şunu ya.
Kolombiyalı taraftarlar ölüp ölüp dirildiler bu pozisyonda.
Vay be güzel vurmuş.
Mondragon. Uzun kullandı Mondragon. Guarin az önceki golün sahibi.
Hı? Oscar takılmadan. Ha? Ya buraya. Abi orta yapamıyorlar ya beceriksizler.
Evet. Rodriguez.
Sen de kontra ataklarla götürüyorum işte yani.
Jackson Martinez'e gelemedi. Ne yapalım, Brezilya karşısındayız. Favori biz değiliz.
Jackson Martinez ya, pasların da iyi olsa var ya, Barcelona'da oynayacak adamsın.
Kimse yok.
Evet, geçirmiyor Kolombiya. Etten duvar ördüler uzatmaların ilk yarısında. İkinci yarısında da aynı şekilde ve maç.
Penaltılara gidiyor. Neymar, Lucas, Hulk, Thiago Silva, Dani Alves. Tamam ya, önemli değil.
Ben Mondragon'a kullandırtacağım ya. Şöyle Mondragon'u sıra sıra yukarı alalım.
Bak işte. Niye yukarı almıyorsun birden? Ha.
Şurada kullansın. Dördüncü sırada. Mondragon. Yaşlı kurt Mondragon. Mondragon kurtardı.
Ya yine Mondragon kurtarıyor seni zaten de dur bakalım.
Ah be.
<laughs> Kaleciye bak, göğsüyle alıyor falan. Biliyordum ortaya atacağını zaten de.
Hı hı. Mondragon yine kurtardı.
Abi inanmıyorum ya.
İki takım da bir türlü gol bulamadı. Ve Freddy Guarin.
Aa, hayır. Hulk hadi oğlum şunu kaleye sok. Ya sen benim joypad'e bakıyorsun ha.
Ah! Hiç bakmıyorum.
Ya bırak. Şöyle ayağımın altına koyayım.
İstediğin yere koy.
Hayır ya.
Of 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 of.
Hayır ya.
Jackson Martinez.
İşte ortaya kandırdım.
Ah be. Usta ayak Mondragon.
Hayır ya lan bunu nasıl...
Mondragon! Ve çok kritik bir penaltı. Evet, kollarımız titriyor şu an.
Ya şimdi evet, titreyince de uyuz oluyorum ha.
Atamazsa Kolombiya yarı finalde. Ama attı.
Attı. Hadi oğlum kurtarabilirsin.
Quintero sonradan oyuna girdi bugün.
Bugün hiçbir iş yapmadı zaten benim kaleci. İşte bu! İşte bu!
Kurtardı. Ah ah ah.
İşte bu! İşte bu! <laughs> Oğlum heyecan olsun diye aslında ben son penaltılara bıraktım.
Paulinho. Paulinho.
İşte bu.
Yapma ya, ben uçtum ya.
Şimdi tam tersi. Atamazsan...
Kısmet artık o. Penaltılar sonuçta yarı yarıya ihtimaller.
Lan!
Gol ya!
<laughs> Hayır ya.
O nasıl bir pozisyon?
<laughs> Benim kaleci nasıl bir şey abi böyle? Oscar hadi evladım.
İşte bu be Oscar.
Yapma be.
Aferin. Senin boşuna Chelsea'yi almadık. Chelsea'den değil mi?
Hı hı.
Hadi kaleci ya. Allah'ım dünyanın en yeteneksiz ikinci kalecisi ya.
Evet, bakışmalar.
Ah be.
Ve Panenka penaltısıyla Ramirez. Ramirez.
İşte bu.
Ah be.
Hep sen kandıracak değilsin ya. Lan.
Cuadrado topun başında.
Kaleci değişikliği yapabiliyor muyuz? <laughs>
Maalesef.
İşte bu. Evet sayın seyirciler, sonunda bitti. Sonunda bitti. Tunahan tamam, üzülme. Tamam dur. Sevin.
Üzülmüyorum. Kolombiya çünkü buraya kadar bileğinin hakkıyla geldi.
<laughs> Açıkçası Dünya Kupası'nda ben de Kolombiya'yı destekliyorum. Yani hani Brezilya'yı desteklediğim yok.
Ben de Kolombiya'yı destekliyorum tabii ki.
Çünkü Brezilya kazanmasın. Hani böyle bir kadro var. Melo'yu da çağırmadılar zaten.
Ya Melo'yu çağırmazlar.
<laughs>
Hele o Robben'e yaptığı hareketten sonra.
Yapsın ne olacak da. Şey diyor.
Yalnız maça damgasını vuran pozisyon.
<laughs> Ama yani sırf bu gol için bile bence sen kazanmalıydın ya. Çok güzel goldü yani.
Teşekkür ederim. İşte centilmenlik, fair play.
Takdir ediyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçımız Almanya Fransa arasında olacak.
O da çok çekişmeli bir maç olacağa benziyor.
Umarım öyle olur. Çünkü ikinci tur maçları çok sıkıcıydı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Ama yok. İkinci yarıları çok iyiydi. Uzatma bölümleri.
Uzatmaları iyiydi evet. Umarım siz de bu maçta eğlenmişsinizdir. Bakalım gerçek maçta ne olacak.
Evet. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.
Herkese iyi oyunlar.